Merhabalar çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Dördüncü sınıflar için bu kitabımızdan elli sekizinci sayfamızdaki testimizi çözmeye devam ediyoruz. onuncu sorumuzdan başlayalım. Yukarıdaki toplama işleminde toplananlar en yakın onluğa yuvarlanarak toplanacağına göre toplam kaç olur? Şimdi buradaki sayılarımızı en yakın onluğumuza yuvarlayalım. Bunun çok basit bir işlemi vardı. Hemen hatırlatayım size. Bakın onluğa yuvarlama deyince şu kısım, yani onluk ve şu kısım aslında yuvarlanıyor. yetmiş sekiz kaça yuvarlanır? seksene. O zaman ne yapıyorum? Bakın burayı aynen yazıyorum, sol tarafta kalan sayıları. Buraya da seksenimi koyuyorum. Bitti. Yine en yakın oldukları ise onlar basamağı ve şu kısmı yuvarlamanız yeterli. otuz dört kaça yuvarlanır? otuza. otuzu aynen yazıyorum. on beşi buraya koyuyorum. Bunların ne diyor? Toplanarak en toplanacağına göre toplam kaç olur? Toplayacağız burada. Bakalım kaç olacak? Yan yana da toplayabilirsiniz. altı altı da fark etmez. sıfır sıfır daha sıfır, sekiz üç daha on bir, elde var bir, sekiz beş daha on üç, bir de elde on dört, elde var bir, üç bir daha dört, bir de elde beş. beş bin dört yüz on oldu cevabımız C şıkkı olacak. on birinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki toplama işleminde verilmeyen rakamların toplamı kaçtır? Bunun basit bir yolu var demiştim. Hemen onu uygulayalım. Toplama işleminde verilmeyen sayıları bulmak için çıkarma işlemi yapıyorduk. Toplamdan buradaki sayılarımızı çıkaracağız. Bu kadar basit. Şimdi bakın önce yedi ile altıyı bir toplayalım. on üç olur. on üç ile kaçı toplarsam ikili bir sayı olur. Yani bu on ikinin ikisi olmayacağına göre o daha küçük olur. yirmi ikinin ikisidir. yirmi ikiden on üçü çıkararak bu sayıyı bulabilirsiniz. Ya da on üçten ta yirmi ikiye kadar da sayabilirsiniz. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Bakın dokuz buldum ileri sayarsam. Burayı dokuz buldum. dokuzu buraya yazalım. Şimdi yirmi ikinin ikisi elde var iki. Aynı şeyi yapacağım, toplayalım. üç, iki daha beş, iki daha yedi. yedi ile kaçı toplarsam ikili bir sayı elde ederim. Yani bu on ikinin ikisidir. yediye ben beş eklersem on iki olur. Elde var bir olur. Şimdi buradaki C'ye de yedi, beş yazalım. Toplayalım şimdi. dokuz, elde var bir de on. Bir de yedi var on yedi. on yediye kaç eklersem beşli bir sayı olur. Demek ki bu yirmi beşin beşi. on yediden yirmi beşe kadar sayın. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Bakın sekiz oldu. Şimdi yirmi beşin beşi elde var iki, üç, iki, beş yaptı altı, yedi. Bulmuş olduk burayı da. Toplamda burası da sekiz. Şimdi burayı toplayacağız. dokuz, sekiz daha on yedi, on yediye beş eklersem yirmi iki bulmuş olurum. Cevabım yirmi iki olacaktı. D şıkkı. Gelelim on ikinci sorumuza. Bir kaplumbağa elli yıl önce seksen yaşındaydı. on beş yıl sonra kaç yaşında olur? Yine aynı soru tarzı, yine yaş sorusu. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Önce kaplumbağanın şimdiki yaşını bulacağız. Bugünkü yaşını. elli yıl önce seksen yaşında olan bir kaplumbağa şu an kaç yaşındadır? Şu ana gelmek için ileri doğru gitmem gerekir. O zaman seksen ile elliyi bir toplayacağım.
Toplarsam yüz otuz bulurum. Şu an bu kaplumbağa yüz otuz yaşında. Şimdi yazalım. Peki on beş yıl sonra kaç yaşında olur? Bakın yine sonra diyorum. İleri gideceğim. yüz otuza da on beş ekleyelim. beş, dört, bir. Toplamda yüz kırk beş yaşında olur. on beş yıl sonra diyeceğiz. on üçüncü soruya bakalım. iki bin dört yüz on altı eksiği üç bin sekiz yüz elli altı olan sayı kaçtır? Bakın ne dedi aslında? Şöyle yaptı. Bir sayı var. Bu sayının iki bin dört yüz on altı eksiği üç bin sekiz yüz elli altıymış. Bir çıkarma işleminde ekseni bilmiyorsunuz. Bu en baştaki sayı eksilendi. Burası çıkan, burası da farklı. Eksileni bilmiyorsan ne demiştik? Ekle. Yani toplama işlemi. Bu sayıyla bu sayıyı toplayacağız. üç bin sekiz yüz elli altıya iki bin dört yüz on altıyı ekleyelim. altı altı daha on iki, elde var bir, beş bir daha altı, bir de elde yedi, sekiz dört daha on iki, elde var bir, a, elde yok bir, pardon. on ikinin ikisi, buraya elde var bir yazıyorum. üç iki daha beş, bir de elde altı. altı bin iki yüz yetmiş iki cevabımız A şıkkı. Evet, gelelim on dördüncü sorumuza. Paramın dört yüz elli lirası ile mont, üç yüz seksen lirası ile ayakkabı alınca geriye iki yüz elli liram kaldı. Buna göre alışverişe başlamadan önce kaç liram vardı? Çok basit bir soru bakın. dört yüz elli lira harcadım, üç yüz seksen lira harcadım. Cebimde de bu kadar var. Başlamadan önce ne yapacağım? Bütün paralarımı geri aldığımı düşünün. Bir de cebimdeki parayı kattım araya. Üçünü de toplayacağım. dört yüz elli, üç yüz seksen ve iki yüz elliyi toplayacağım. Sanki hiç alışverişe gitmemiş ve zamanı geri almışım gibi düşünün. beş, beş daha on, bir de sekiz var on sekiz, elde var bir, dört, üç daha yedi, iki daha dokuz, bir daha on. Toplamda bin seksen T L'si varmış. Bitti. Gelelim diğer sorumuza. on beşinci sorumuzdayız. Bir filmi hafta içi dokuz yüz otuz beş kişi, hafta sonu üç yüz seksen altı kişi izlemiştir. Buna göre filmi bir haftada kaç kişi izlemiştir? Bakın. Ne yapıyorum? Hafta içi dokuz yüz otuz beş kişi izlemiş. Hafta sonu üç yüz seksen altı kişi izlemiş. Hafta içi ve hafta sonunu birleştirirsem zaten bir hafta yapıyor. Toplayalım. altı, beş daha on bir, elde var bir. Burayı da toplarsam sekiz, üç daha on bir, bir de elde on iki.
dokuz, bir daha on, bir de üç var burada. Toplamda on üç yaptı. bin üç yüz yirmi bir kişi izlemiştir filmi bir haftada. Gelelim on altıncı sorumuza. Şimdi Asya'nın yüz elli yedi kırmızı, seksen beş sarı ve sarı kalemlerin on beş eksiği yeşil kalem var. Şimdi yeşilleri bir bulalım. Bakın kırmızılar ne kadardı? yüz elli yedi. Gruplandırın lütfen bu tarz sorularda. Sarılar ne kadar? seksen beş. Yeşilleri bana buldurmaya çalışıyor. Sarıların on beş eksiği. Sarılar ne kadardı? seksen beş. seksen beşin on beş eksiğini bulalım. beşten beş çıktı sıfır, sekizden bir çıktı yedi. Demek ki yeşiller yetmiş. Buna göre Asya'nın toplam kaç kalemi vardır? Hepsini toplayalım. yüz elli yedi, seksen beş ve yetmiş. yedi, beş daha on iki, elde var bir. sekiz, beş daha on üç, yedi daha yirmi, yirmi bir daha yirmi bir, elde var iki, ikiye bir eklersem üç. Toplamda üç yüz on iki tane kalemi varmış Asya'nın diyeceğiz. Evet, gelelim buradaki son sorumuza. Bir toplama işleminde birinci toplanan sekiz yüz elli altı, ikinci toplanan yedi yüz otuz ikidir. Üçüncü toplanan ise birinci toplanandan yirmi dokuz eksiktir. Şimdi biz o zaman üçüncü toplananı bir bulalım mı? Şurada yapalım onu. Üçüncü toplanan birincisinden diyor. Birincisi ne kadardı? sekiz yüz elli altı. sekiz yüz elli altıdan yirmi dokuz eksik. Çıkaralım. altıdan dokuz çıkmaz. on altıdan dokuz çıktı. yedi kaldı. Burada kaldı dört. dörtten iki çıktı iki. sekizi aşağıya aldım. Demek ki bu üçüncü toplanan arkadaşlar. Buna göre bu toplama işleminde toplam kaçtır? Şimdi birinci toplanan sekiz yüz elli altı. İkinci toplanan yedi yüz otuz iki. Üçüncü toplananı az önce buldum. sekiz yüz yirmi yedi. Toplarsak bakalım kaç olur? altıya iki eklersem sekiz, sekiz ile yediyi toplarsam on beş. Elde var bir. beş, üç daha sekiz, iki daha on. Elde var bir, on bir. sekiz, sekiz, on altı, yedi daha eklersem, hatta burada bir de elde vardı sekiz, on altı, yirmi dört yapar. iki bin dört yüz on beş olacak cevabımız. Yani C şıkkı. Evet, sorularımızı bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki sorularımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.